Tatlım çok üzgünüm. Size mutluluklar diliyorum.
Böyle intikam görülmedi.
Ve Begüm, sana gelince kızım sen süpersin, o kadar profesyonelsin ki senin ne halt yediğini iki yıldır ben hiçbir şey anlamadım. Mert sen de o kadar geri zeka adi tekisin ki. Tamam işte ikiniz de birbirinizi bulmuşsunuz. Size mutluluklar diliyorum pislikler.
Kendini en yakın kız arkadaşıyla aldatan sevgilisinden intikamı internette yayınladığı bu videoyla aldı.
Bu bir milli takımdan imzalı. Herkese merhaba, ben Fulya. Şu gördüğünüz geri zekalı da benim eski erkek arkadaşım Mert. Kendisi tam, kendisi tam bir geri zekalı. Ee, bizim iki yıldır bir birlikteliğimiz vardı. Ee, ta ki benim Begüm de aldatana kadar. Begüm de benim en yakın arkadaşım. Ee, ve ben öğrendim ki bunların ikinci ayları oluyormuş. İkinci aylarını kutlayacaklarmış. Ben de onlara bir hediye vermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ve Mert'le aramda özel olduğunu düşündüğüm bazı eşyaları da satıyorum. Ee, Mert'cim bunu hatırladın mı? Bunu sen almıştın ve üzerinde görmeye gerçekten bayılıyordum. Düşündüm ki artık bunu Begüm'ün üzerinde görmek istersin. Begüm'e almak istersin ama tabii şöyle bir problem var. Ama şundan eminim ki o kullanılmışları seviyor. Bunu ona alacaksın Mert. Ee, ve bir fotoğraf makinesi var. Mert o kadar gerizekalısın ki bunun içindeki fotoğrafların nasıl olduğunu biliyorsun hayatım. Bunu ben de nasıl unuttun ya? Bunu ben nasıl unutabilirsin ki? Ve e, ben bunu özellikle kızlara tavsiye ediyorum. İçinde Mert'in çok ama çok özel fotoğrafları var. Ve her birini ben kendim çektim, size garantisini veriyorum. Ha Mert'cim sana gelince tatlım çok üzgünüm ama ben onun içindeki fotoğrafları silmeyi bilemedim hayatım. O yüzden onu böyle satıyorum. Ee, bir de senin için çok özel olduğunu düşündüğüm bir şey var. Bunu ben de unutmuşsun. Ee, bu bir milli takımdan imzalı bir futbol topu. Ama geri zekalı bunu bende unuttu. Bunu da satıyorum. Ne de olsa intikam soğuk yenen bir yemektir. İntikam adlı kullanıcıyı bulun, o kişi benim. Bunların her birini bir T L'den satıyorum. O kadar profesyonelsin ki senin ne halt yediğini iki yıldır ben hiçbir şey anlamadım. Mert sen de o kadar geri zekalı. Tamam işte ikiniz de birbirinizi bulmuşsunuz. Size mutluluklar diliyorum pislikler. Ee, ta ki benim Begüm de o kaşarla aldatana kadar.
İzleyeni hayretler içinde bırakan bu video dünyanın en popüler sosyal paylaşım sitesi Facebook'ta yayınlandı.
Begüm de benim en yakın arkadaşım. Ee, ve ben İntikam soğuk yenen bir yemektir. İntikam adlı kullanıcıyı bulun, o kişi benim. Bunların her birini bir T L'den satıyorum. Ve Begüm sana gelince kızım satıyorum.
İzmirli Fulya Timur, iki yıldır birliktelik yaşadığı ve adının Mert olduğunu söylediği erkek arkadaşının kendini aldattığını öğrendi.
Ee, Mert'cim bunu hatırladın mı? Bunu sen almıştın ve üzerinde görmeyi... Ee, ve bir fotoğraf makinesi var.
Hem de en yakın kız arkadaşıyla.
Mert o kadar geri zekalı. Herkese merhaba, ben Fulya. Şu gördüğünüz geri zekalı da benim eski erkek arkadaşım Mert. Kendisi tam, kendisi tam bir geri zekalı. Ee, bizim bu iki yıldır bir birlikteliğimiz vardı. Ee, ta ki benim Begüm de aldatana kadar. Begüm de benim en yakın arkadaşım.
Ee, ve ben öğrendim ki bunların ikinci ayları oluyormuş. İkinci aylarını kutlayacaklarmış. Ben de onlara bir hediye vermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum.
İntikam almak isteyen genç kız erkek arkadaşının eşyasını sanal alemde satmaya karar verdi. Eski erkek arkadaşının kendine hediye ettiği ipek geceliği, dijital fotoğraf makinesini ve tüm milli takıma imzalatılmış futbol topunu birer lira bedelle açık artırmaya sundu.
Ee, bu bir milli takımdan imzalı bir futbol topu. Mert bunu imzalatmak için kıçını yırtmıştı ama geri zekalı bunu bende unuttu. Ben de onlara bir hediye vermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ve Mert'le aramda özel olduğunu düşündüğüm bazı eşyaları da satıyorum. Ee, Mert'cim bunu hatırladın mı? Bunu sen almıştın ve üzerinde görmeye gerçekten bayılıyordun. Düşündüm ki artık bunu Begüm'ün üzerinde görmek istersin. Begüm'ü almak istersin ama tabii şöyle bir problem var. Onun kırk beden koca kalçalarından bu nasıl geçer orasını bilemiyorum. Ama şundan eminim ki o kullanılmışları seviyor. Bunu ona alacaksın Mert.
Fulya bununla yetinmedi. Satış ilanını duyurmak için bu videoyu çekti ve eski sevgilime kapak olsun adıyla internette yayınladı.
Bir de senin için çok özel olduğunu düşündüğüm bir şey var. Bunu ben de unutmuşsun. Ee, bu bir milli takımdan imzalı bir futbol topu. Mert bunu imzalatmak için etmişti ama geri zekalı bunu bende unuttu. Bunu da satıyorum.
Video internette hızla yayıldı ve satışa sunulan üç ürün beş saat içinde satıldı.
Ve bir fotoğraf makinesi var. Mert o kadar geri zekalısın ki bunun içindeki fotoğrafların nasıl olduğunu biliyorsun hayatım. Bunu ben de nasıl unuttun ya? Bunu ben nasıl unutabilirsin ki? Ve e, ben bunu özellikle kızlara tavsiye ediyorum. İçinde Mert'in çok ama çok özel fotoğrafları var. Ve her birini ben kendim çektim, size garantisini veriyorum. Ha Mert'cim sana gelince tatlım çok üzgünüm ama ben onu içindeki fotoğrafları silmeyi bilemedim hayatım. O yüzden onu böyle satıyorum.
Fulya'nın sattığı fotoğraf makinesini alan kişi aldatan erkek olan Mert'in kayıtlı fotoğraflarını Facebook'ta yayınladı. Sanal alemde bir anda popüler hale gelen video kafalarda soru işaretleri oluşturdu. Kimileri bunun ürünleri en yüksek fiyattan satmak için oynanan bir oyun olduğunu düşünüyor.
Mert sen de o kadar geri zeka adi tekisin ki. Tamam işte ikiniz de birbirinizi bulmuşsunuz.
Kimilerine göre ise her şey gerçek ama bilinen tek şey genç kızın şimdiden internette on binlerce hayran edindiği.